Merhabalar arkadaşlar. Bir optik sorusuyla tekrar karşınızdayım. Bu kez konumuz gölge ve yarı gölge olayı, tam gölge ve yarı gölge olayı. Soruyu çap yayınlarından aldım arkadaşlar. Soruya bakalım. Noktasal S1, S2 ışık kaynaklarıyla saydam olmayan özdeş KL küreleri bir perdenin önüne şekildeki gibi konulmuş. Buna göre perdede oluşan şeklin görüntüsünü bize soruyor. Şimdi burada saydam olmayan cisimler var. İki tane noktasal ışık kaynağımız var. Bu ışık kaynakları birbirlerinden farklı konumlandırıldıkları gibi aynı zamanda gördüğünüz gibi engeller de, saydam olmayan engeller de farklı yerlere konulmuş durumda. Şimdi kaynaklardan bu her iki engele de ışınlar göndererek oluşan şekli yorumlayacağız. Öncelikle ben S2 kaynağından L'ye ışın gönderiyorum. Kendisine daha yakın şöyle çizdik. Şurada şöyle bir görsel oluşur. Aynı olayı S1 için de yapacağım. Farklı bir renk seçiyorum. S1'den K'ya ve L'ye de göndereceğim. Şöyle çiziyorum. S1 K'ya daha yakın olduğu için ve geride oldukları için tabii ki oluşacak görsel bir tık daha büyük olur. Şimdi S1 K'ya gittiği gibi ışın L'ye de ışın gönderebilir. Çünkü geriden gelen bir kaynak. Onun için şöyle L'den de geriden geldiği için şu şekilde bir görsel çizebilirim. Şimdi bakın her ikisi için de ortak olan bir nokta var. Yani kesişim kümesi gibi de diyebiliriz. Şurası her iki kaynak tarafından da her ikisinden de ışık geçirmeyen taraf. Onun için burası tam gölgedir. Ama şimdi kırmızı tarafı algılayalım. Normalde S2 olmasaydı S1 K'dan çıkanlar, yani daha doğrusu S1'den çıkanlar K'nın arkasında kalacağı için kırmızı diye çizeceğimiz şey aslında tam gölge olurdu. Ama S2 arada bir kaynak olduğu için ne yapacak? Bu S2'den buraya ışın gitmiş olacak. O zaman burası artık tam gölge değil, yarı gölgeyi verir bizim için. Aynı şekilde eğer S1 kaynağı olmasaydı S2 sadece L'ye ışın gönderiyor olsaydı maviyle gördüğünüz yer tam gölge olurdu. Ama bu kez S1'den yine ışın gittiği için burası da tıpkı yukarıdaki gibi yarı gölge olarak karşımıza çıkacaktır. Görsel olarak hangisini veriyor bize? B seçeneği, yani bir büyük bir küçük ve aradaki de tam gölge olacak şekilde B seçeneği doğrudur.